Erdem Baykurt, otuz üç yaşında, moda editörü.
Sizce Sude Hanım herhangi bir madde kullanıyor olabilir miydi?
Erdem Bey?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Şimdi ailesi oldukça ısrarcı. Birilerinin onu uyuşturucu ya da uyarıcı bir maddeye alıştırmış olabileceğini düşünüyor.
Mankenlik çok zor bir meslektir. Dışarıdan parıldayan bir dünya olarak görünür ama bu dünyada rekabet inanılmazdır. Bir an düşerseniz hiç kimse gözünüzün yaşına bakmaz. Her anınıza, her hareketinize dikkat etmek zorundasınız. Bununla başa çıkmak çok kolay değildir.
Daha önce de başka bir manken benzer bir şekilde ölmüş. Bilginiz var mı?
Billur en iyilerinden biriydi. Aşırı dozdan öldüğünü öğrenince şok oldum. Ama kimseyi tam olarak tanıyamıyorsunuz maalesef.
Peki ne zaman öldüğünü hatırlıyor musunuz?
Altı ay kadar oldu.
Bizzat tanır mıydınız?
Tabii. Pars'ın son defilesinde birlikte çalışmıştık.
Ya Sude Hanım?
Bir yıl aşkın süredir birlikte çalışıyorduk Sude ile. Ancak bu ilk katalog çekimimizdi. Her şey harikaydı. Neredeyse çekimleri bile bitirmiştik.
Tatlım dudaklarını büzüştür biraz. Tatlım ne oldu?
Dudaklarımı hissetmiyorum.
Hep aynı şekilde durmaktandır. Poz değiştirelim tatlım, şuraya geç.
Dilim uyuştu.
Evet, harika. Sude iyi misin?
İyiyim.
Tatlım gel biraz da ayakta çekeyim. Gel buraya kadar biraz daha önde alayım ben seni.